ANTALYASPOR deplasmanda 2-0'lık galibiyetle çeyrek final biletini alırken Hatayspor kupaya erken veda etti. Ziraat Türkiye Kupası son 16 turunda Hatayspor evinde Antalyaspor'u ağırladı. İkinci yarıyı 10 kişi oynayan Hatayspor rakibinin son 10 dakikada 2 golüne engel olamayınca kupaya veda etti. Hatayspor ilk ciddi atağını 9. dakikada El Kabi ile yakaladı. Ceza alanı önünde topla buluşan El Kabi'nin şutu kalecide kaldı. ANTALYASPOR 41. dakikada gole yaklaşsa da istediğini alamadı. Ceza alanı içerisinde topla buluşan Gökdeniz'in şutu kalecide kalırken devrenin bitimine dakikalar kala Fatih Kurucu kırmızı kart gördü ve takımını 10 kişi bıraktı. İkinci yarıda karşılıklı ataklar olsa da ilk gol sesi 83. dakikada Antalyaspor'dan geldi. Ceza sahası içinde aldığı pası iyi değerlendiren Endo Meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. ANTALYASPOR beraberlik için yüklenen Hatayspor karşısında 87. dakikada skoru 2-0'a getirdi. Hacı Wright'ın topla buluşur buluşmaz ceza sahasına girerek yaptığı vuruş golle sonuçlandı. 90 dakika sonunda başka gol olmayınca ANTALYASPOR sahadan galibiyetle ayrıldı ve çeyrek finale yükseldi.